2025 Milli Eğitim Bakanlığı Eğitim Kurumlarına Yönetici Seçme Sınavı EKYS.
Değerli arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. 2025 yılının hepiniz için hayırlı, ülkemiz için en güzel şekilde geçmesini temenni ediyorum. 2025 yılı EKYS sınavı hazırlığı kapsamında 1000'in üzerinde soruyu kanalımızda paylaşmış bulunduk. Ancak bu konular arasında henüz daha kılavuz yayınlanmasa da bir değişiklik beklemiyoruz. Bu konular arasında genel kültür %20, Atatürk İlkeleri ve İnkılâp Tarihi %10'luk kısım doğrudan paylaşılmadı. Kanalda bulunsa da, yani sınavınız adı altında paylaşılmadı. Bu kısımla alakalı bu %30'luk kısım, yani 24 soruya tekabül eden bu kısım tek deneme halinde, yani 24'er soruluk denemeler halinde ayrıca paylaşılacak. Yani sınavınıza 2 ay gibi bir süre var. Bu süre içerisinde bu kısımdan sınava en yakın soru sorabileceğimizi tahmin ettiğimiz kalitede ve evsafta bolca, sayısını şu an veremeyeceğim, yoğunluğumuza göre değişecek bir oranda paylaşmış olacağız. Değerler eğitimi, eğitim ve öğretimde etik ve eğitim bilimleri, yani toplamda %50 gibi 40 soruya tekabül eden %50'lik kısımla alakalı eksiksiz soru paylaşımı yaptık. Toplamda 500'ü aşkın soru paylaştık. Ama bu sorularda dikkat ettiyseniz genelde kuru bilgi vardı. Olay soruları pek yoktu. Bu anlamıyla bu noktada da buradaki 40 soru evsafında 3 başlığı da ilgilendiren denemeler koyacağız. Bunlar genelde derken tamamı örnek olaylı, yani uygulama üzerinden yürüyecek sorular olacak. Biraz daha kalitesi, zorluk seviyesi yüksek olan ÖSYM'nin de sıkça kullandığı soru mantığına yakın olacak. Ancak daha evvel diğer testleri izlemediyseniz ve çözmediyseniz onları kesinlikle izlemenizi tavsiye ederiz. Çünkü orada işin kaynak bilgi kısmı var. Uygulama örneği, örnek olaylı uygulama örnekleri bu 40'ar soruluk deneme içerisinde bulunacak. 24 sorunun oldukça önemli bir kısımdır bu. Mevzuat kısmı ki en az soru buradan yapılıyor. Genel değerlendirmelerde hep böyle. Burada hiç paylaşmadığımız bir konu var mı? Var. Bir tane konu paylaşmadık. 5442 sayılı İl İdaresi Kanunu. Bununla alakalı da yine 5 tane çözümlü soru, yani muhtemelen 80-100 soru gibi bu hafta paylaşılmış olacak. Bu kısımla alakalı paylaştığımız sorulardan farklı bir soru kesinlikle beklemiyoruz. O kadar geniş kapsamlı paylaşıldı ki farklı bir soru çıkması hiç mümkün görünmüyor. Tecrübemizin böyle bir şeye sonuç vermesi mümkün değil. Haliyle bu kısımla alakalı paylaşımda sadece eksik olan konu 5442 sayılı İl İdaresi Kanunu. O da bu hafta itibariyle, ocağın başı itibariyle sizinle paylaşılmış olacak. Muhtemelen bu hafta EKYS kılavuzu da yayınlanır. Herhangi farklı bir değişiklik, düzenleme görürsek onu da yine paylaşmak için yeni bir video paylaşırız. Şimdiden sınavınızda başarılar diliyoruz. Tekraren 2025 yılının şahsınıza ve ülkemize faydalı olmasını, güzel bir yıl geçirmemizi temenni ederekten sağlıkla kalın.
Takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Sınavda başarılar, Next Kariyer.